Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yemekten önce ve sonra ve yemeği bitirdikten sonra ne derdi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ümmü Seleme'nin oğlu, kendi üvey oğlu Hazreti Ömer. Yani Ömer İbni Ebi Seleme'ye daha o zaman ufak, böyle ufak çocuk olduğu için her taraftan böyle eliyle yemen sağından, solundan, ortasından falan yiyince Peygamber Efendimiz görüyor, diyor ki, eğiliyor ve şöyle söylüyor. Ey çocuğum, eğiliyor demesinin sebebi burada Peygamber Efendimizin metodu. Yani böyle olduğu zaman çocuk düzgün ye demiyor, eğiliyor diyor rivayette. Eğiliyor ve sessiz bir şekilde ey çocuk diyor. Yani bundan da biz bir insana çok fazla meşhur söz, çok fazla söyleme, arsız, çok az verme, hırsız edersin hesabı. Bir insan fırça çektiği zaman da ölçülü çekmesi lazım. Ama fırçası çekil, fırça çekilmesi gereken yerde de çekmesi gerekiyor. Yani bir insan bazen çocuğunu çok fazla seviyor. Ya bir şey olmaz alışır, ya bir şey olmaz alışır diyor. Ondan sonra çocuk kötü hayata alışıyor. Ha o yüzden insan hikmetli olacak. Yani bir adam şu bardağı kırma veyahut da şunu kırma veyahut da kitabı yırtma. Misal söyleyeyim. Zaman yediği fırça bir ton fırça yiyor. Efendim dışarıya gidiyor, birisine sövüyor, bir ton fırça yiyor. Aynı, aynı tonda. Biraz daha ileriye gidiyor, bir tanesinin camını kırıyor. Aynı fırça. Biraz daha ileriye belli bir gün sonra biraz daha ileriye gidiyor, annesine karşı geliyor. Babadan aynı fırça, aynı tonda, aynı sayıda, aynı şekilde aynı fırça. Biraz daha ileriye gidiyor. Haşa Allah Teala Hazretleri'nin emirlerine bir emre geliyor. Aynı şekilde fırça. Peki size soruyorum. Bir adam bir çocuğun bir bardağı düşürmesiyle haşa Allah Teala Hazretlerinin bir emrine karşı gelmesi aynı mı? Ha bir insan bardağı düşürdü. Ters şekilde fırça, gözünüzle fırça çekersiniz. Bir insan yolda giderken arkadaşına düzgün söz söylemedi. O zaman sana hiç yakışmadı dersiniz. Ve bir insan eve geldi, annesine karşı geldi. O zaman şiddetli bir şekilde bunun yanlış olduğunu söylediğiniz zaman çocuk anlar ki ha demek ki bardak kırmak ayrı şey, sövmek ayrı şey, anneye karşı gelmek ayrı şey, Allah'ın emirlerinden bir emire gelmek ayrı şey. O yüzden bir insan çocuk terbiyesinde de buna dikkat etmesi lazım. Yani çocuğa her şeye fırça veyahut da hiçbir şeyi aldırmıyor. Ya çocuğun namaz kılmıyor ya ileride alışır. Nereden alışacak sen? Peygamber Efendimiz yedi yaşında alıştırın. on yaşında ise kendisine ihtar verin diyor. Ve sen nereden alıştıracaksın? Peygamber Efendimiz'den daha iyi mi biliyorsun? Peygamber Efendimiz diyor ki bir çocuk yedi yaşına geldiğinde emredilecek. Ha, bu şekilde efendim bir çocuk e, annesine babasına karşı ya bu çocuk çok seviyorum ben, e, bu karşı gelmesine de göz yumuyorum, bir şey olmuyor şeklinde konuşuyor ve ileride kendi zararını görüyor. Ha bu şekilde çocuk terbiyesinde de kendimiz çok dikkat etmemiz lazım. En büyük, en güzel örnek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Enes radıyallahu anh diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a on sene hizmet ettim. Bir işi yaptığımda niye bunu böyle yaptın? Veyahut da bir işi yaptı, yapmadığında niye bunu böyle yapmadın? Şeklinde hiçbir zaman fırça yemedim ve hiçbir zaman da bana vurmadı diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ha bu şekilde dikkat etmemiz lazım. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a diyor ki o an, Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anh validemiz onun oğluna diyor ki ey oğlum ilk başta besmele çek. Fesemillah. Bismillahirrahmanirrahim de. İki, sağ elinle ye. Üç ise önünden ye. Önünden ye. Yani bundan anlaşılıyor ki insanın toplu yemesi lazım. Yani maalesef şu anda her şey ne oluyor? Ferdi oluyor. Her şey ferdi oluyor. Yani insan evde oturacak, tek evde oturacak. Yemek yiyecek, tek yemek yiyecek. Arabası olacak, tek arabası olacak. Bereket nerede? Bereket cemaattedir diyor Peygamber Efendimiz. Ha o yüzden insan yemek yerken de ne yapacak? Beraber yiyecek. Evet. Peki bir insan yemek yediği zaman ne yapması lazım? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte buyuruyor. Allah-u Teala Hazretleri bir kurdan razı olur. Le yarda. Zahmet tekit. Yani muhakkak o kişiden razı olur. Bir yemeği yedi ve Allah'a hamd ettiği zaman veyahut da bir şey içip Allah'a hamd ettiği zaman Allah-u Teala Hazretleri o kişiden razı olur. Yani çok kolay. Allah-u Teala elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Allah aç olan kullarını da doyursun. Allah'a hamdolsun. Eğer biz bu yemeği bulmasaydık aç kalacaktık şeklinde kişinin Allah-u Teala Hazretlerine ne yapması lazım? Dua, hamd etmesi lazım diyor Peygamber Efendimiz. Peki Peygamber Efendimiz meyvelerden ne yerdi? Burada iki tanesini zikredeceğim. Peygamber Efendimiz meyvelerden karpuzu. Ne ile beraber? Yaş hurma ile beraber karpuzu ve öbüründe de yaş hurma ile beraber kavunu yermiş. Şimdi biz kavun veya karpuz yediğimizde ya bu sünnet Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, yapıyor diye biz de bunu yaparsak o zaman ne yaparız? O zaman sevap kazanırız. Peki Peygamber Efendimiz nasıl su içerdi? Hazreti Ayşe validemiz diyor ki Peygamber Efendimiz'e En güzel olan şarap yani içecek neymiş? El-hulu el-barid. Tatlı olan soğuk, soğuk ve tatlı olan şey. Yani ne gibi? Süt gibi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir şeyde sütün önemini söylüyor. Bunda da kendimiz bilgimiz olsun. Diyor ki yemeğin ve içmenin yerine ancak süt geçer. Yani bir insan yemek yiyeceği zaman veyahut da susadığı zaman bunun yerine yemek bulamıyor. Allah korusun. Veyahut da su bulamıyor. Su yok. O zaman diyor Peygamber Efendimiz süt içsin. O zaman ne olur? Bu yemek yerine ve içecek yerine susuzluğunu da giderir. Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl içerlerdi? Su içerlerdi. Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhüme Peygamber Efendimizin zemzemden ayakta içtiğini rivayet ediyor. Yani Peygamber Efendimiz zemzem suyunu içerken ayakta içerlermiş. Peki Peygamber Efendimizin su içme şekli nasıldı? Yani bir suyu içeceği zaman bir yudumda mı içerdi yoksa nasıl içerdi diyor. Hazreti Enes radıyallahu anh diyor ki Peygamber Efendimiz su içerken üç kere nefes alarak içerdi. Yani içti, sağ tarafına veya sol tarafına nefesini verecek. İçine nefesini vermeyecek. Hem karşı taraftaki olanları e, adam şey olmasın diye hem de içindeki ağzındaki olan kir veyahut da bir e, temiz olmayan bir şey varsa suyun içine gitmesin diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam su içerken içer, ya sağ veyahut da sol tarafına nefes verirler, suyun içine vermezlermiş. O yüzden su içeceğimiz zaman bir, yavaş içeceğiz. İki, su içtiğimiz zaman suyun içine nefesimizi vermeyeceğiz. Nefesimizi ya sağ tarafa ya da sol tarafa vereceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde yapar ve suyu üç yudumda içerlermiş. Evet. Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşması nasıl olurdu? Konuşma meselesinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yavaş yavaş insanlar anlasın diye bir konuşmasını üç kere tekrar edilecek konularda tekrar ederdi. Her konuda değil. Yani önemli bir mesele olduğu zaman veyahut da anlaşılması zor olan bir mesele olduğu zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç kere tekrar edermiş. Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gülmesi. Bu gülmede de yine bazen Allah günahımızı affeylesin, ileri gidiyoruz. Yani çok fazla gülüyoruz. Gülme değil kahkaha atıyor gibi oluyoruz. Bunda da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Abdullah İbni Haris'in rivayet ettiği hadis-i şerifte Peygamber Efendimizin gülmesi sadece tebessüm ileydi. Gülmesi kahkahası değil, gülmesi. Gülmesi sadece tebessüm, yani gülümseme şeklindeydi. Hadis-i şerif bu şekilde söylüyor. Yine e, Bir çok güzel bir Peygamber Efendimizin gülme şeyi var, hikayesi var. Bunu anlatalım. Sonra vaktimiz oldu herhalde. <clears throat> Bundan sonra belki bir iki şey daha anlatıp bitiririz. Bir gün Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh bir tane merkep getiriyor binmek için. Ayağını koyduğu zaman diyor ki Bismillah. Bismillah diye söylüyor. Sonra onun üzerine bindiği zaman da Elhamdülillah diyor. Sonra da Subhanellezî sakhkhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve innâ ilâ rabbinâ lemunkalibun. Ayetini okuduktan sonra üç kere Elhamdülillah, üç kere Allahu Ekber, üç kere de üç kere Allahu Ekber, sonra da şu duayı okuyor. Bir kere Subhaneke inni zalemtu nefsi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Sonra da gülüyor. Hazreti Ali Efendimiz, baştan anlatalım. De bir binek getiriyor. Bineceği zaman ayağını koyuyor ve Bismillah diyor. Bindikten sonra Elhamdülillah diyor. Subhanellezî sakhara lenâ hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve innâ ilâ rabbinâ lemunkalibun dedikten sonra üç kere Elhamdülillah, üç kere Allahu Ekber diyor. Sonra da Subhaneke inni zalemtu nefsi faghfirli fe innehu lâ yaghfiru zunube illâ ent dedikten sonra gülüyor. Bu rivayet eden diyor ki, ey müminlerin emiri Hazreti Ali Efendimiz'e niçin güldünüz deyince o da diyor ki benim bu yaptığımın aynısını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaptı. Sonra aynı şekilde de güldü. Ben de dedim ki ya Resulallah siz niye güldünüz dedim diye sordu, soruyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Şey, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gülüyor. Burada Peygamber Efendimizin güldüğünü asıl rivayet etti. Peygamber Efendimiz gülüyor. Güldükten sonra diyor ki Allah-u Teala Hazretleri diyor bir kuldan ey Rabbim beni affet, günahlarımı affet dediği zaman ve bu insan da biliyor ki Allah-u Teala Hazretlerinden başka bir kimse günahları affetmez. O acayibine gidiyor. Yani hoşuna gidiyor şeklinde söylüyor. Demek ki biz dua ettiğimiz zaman ne yapmamız lazım? Allah-u Teala Hazretlerinin bizi affedeceğini, kişi ne kadar da günah işlese affedeceğini bilmemiz ve her zaman dua etmemiz lazım.